Şimdi araba aracı suya kadar indirdi. Bu gemi gelecek oraya. Buraya girecek herhalde. Şuraya girecek. Şimdi. Burası İtalyano bölgesi. Evet, geliyor gemi yavaş yavaş. Evet, giriyor bak. Harika. Giriyor. Oradan bağlayacak. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi taşıyacaklar onu. Ben de bu gölden gemiler nasıl iniyor falan ona bakıyordum. Evet. İlginç. Buradan bağladılar. Evet. Böyle işte. İnsanların yaşayışları. Yapacak bir şey yok. Şurada da arkada da bir dondurmacı var. Yesem mi acaba? Aylak aylak dolaşıyorum şu anda. <laughs> Allah affetsin. Of, bazen kafayı boşaltmak gerekiyor gerçekten. Evet, Locarno. Değişik bir yer. Dağların arasına bir göl sığışmış. Böyle. Bu arada bizim gemi gidiyor. Aslında dünya bir hapishane. Şu arkadaki teller onu bir şey yaptı. Bu dünyanın dışına çıkamıyoruz. Çıkamadığımız gibi ruhumuzun da bedenimizden dışına çıkamıyoruz. Çıktığı zaman biz ona öldü diyoruz, ecel diyoruz. Evet. Bilinçli yaşamak lazım.